Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Point Blank oynuyoruz. Dalton girdim. Yanımda da arkadaşım var ama onun mikrofonu bozuk. Ama o karşı takımda uçan kedi gördüğünüz gibi. Oynuyoruz. Şimdi oyunumuza bakalım. İkinci videomuz bu arada. Biraz oynayalım. Hop, burası boş galiba. Buradan yardırıyorlar. Şuradan pusalım. Gelelim kafaya vuralım. Uf. Biraz sessiz video olabilir. Onun için kusura bakmayın. El bitti. Çabuk bitti. Çok şükür 9'da bitiyor. Şimdi şuradan gidelim. Birinci kimmiş? Eksa. Eksa nerede? Eksa yardırdı mı? Eksa oradan yardırmış. Tamam, biz de buradan şöyle bir bombamızı atalım. Şöyle gidelim. Eksa A'ya doğru gidiyor. Biraz gribim. Sesim biraz kötü gelirse kusura bakmayın. Silah da hediye gelmiş, kullanayım dedim. Kafa yersem üzülürüm. Yanımda adam var. Kafa yemem gibi geliyor. Şuradan şöyle B'ye gidelim. Benim arkadaş kafa attı. Şuradan bakalım. Buradan da gelebilir. O yüzden dikkatli olalım. Çöpten geleceğini düşünüyorum. O yüzden şuraya geçeceğim. Kilolar orada. Buradan gelirse ben alırım. Oradan gelirse kiloyla birlikte dalarız. Anlaşıldı ki oradan gelecek. Arkadan geldi. <laughs> Eli kazandılar. 7-6. Biz yeneriz ya. Yakınız. Ama onlar döndürürse biraz biraz kötü olabilir. Şuradan şöyle bombamızı yine atalım. Adam orada galiba.
Şöyle sıkalım biraz. Adam kafa attı. <laughs> Adam bildiğiniz kafa attı. Tamam, biz o A93'e ikiliyi alalım. Adamlara sıkalım. Oo, Vatan güzel oynuyor. Jelly de güzel oynuyor. Bizim arkadaş da güzel oynuyor ama öldü. Uçtu. Bir saniye arkadaşlar, arkadaşı vereceğim. Geldim. Ah, söyleyeyim dedim. Çok kötü oynuyoruz. Şuradan yardıralım biz en iyisi. Ya da nereden gitsek? Aza nereden gidiyor? Aza aza aza. La AFK misin? Haydi uyuma. Şöyle ikiliyi alalım. Adam kafaya koyalım. <laughs> Arkadaşlar onu bala göte vurdum. Yoksa bende böyle prolog yok. Ben noob'um aslında. Kötüyüm. Sinirlendiğimi küfür ederim. Öyle bir oyuncuyum. Sadece o olduğu için şanslıyım. Bildiğiniz gibi o ikili. Tıt diye vuruyor. Adam ölüyor. O yüzden şanslıyım. Ben Blade DC'ye geldi. FAMAS da var da onu kullanmadım. Anlaşıldı diyelim adama. Hadi diyelim. Yine şuradan 2-2 gidiyoruz. İyi, idare eder. Şu anlık oynayışıma göre iyi. Şimdi biraz oyuna odaklanacağım. Biraz kasma var. Bombayı hazırda tutalım. Biraz kısa bir video olacak gibi geliyor. Şuradan ben o ayı kilidi hazır tuttum. O adam alabilir beni diyecektim, aldı. Çok güzel aldı. 8-8 çekişmeli bir maç. Bakalım kim yenecek. Şu takla atalım. Şöyle de bir bombamızı atalım. İkiliyi açalım. Adamı da alalım.
Bölge temizledim ve genellikle adamlar karşıma çıkıyor. Ona ben çok sinir oluyorum. Sinir olduğum şeylerden biri. Bu aralarda biraz biraz değil, şanssızım. Ve kazandık. Video kaç dakika oldu? Ne bakayım. 6 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.